Merhabalar. Yeni diziler anlatmaya devam ettiğimiz bölümde devam ediyoruz. Bakalım. Şimdi neler var?
Şimdi gene yeni dizi.
<laughs> Ay, hangi diziler var?
<laughs> Mesela bir N B C dizisi bizim çok hoşumuza giden e, Community.
<laughs> Evet. Community. Ee, ilginç bir hikaye. Son zamanlarda bunu da görmemiştik. Ee, devlet okuluna giden üniversite <laughs> öğrencilerinin tanışıp buluşması ama yani saçma bir başlangıçla.
<laughs> Ay evet. <laughs> Hakikaten de görmemiştik.
Ee, karak- asıl karakterimiz Jeff. Ee, işte barodan atılmış bir avukat.
Avukat.
Tekrar hukuk, yani tekrar avukat olması gerekiyor.
Liseyi de <laughs> yeniden o bitirmesi gerekiyor.
Evet, tekrar bitirmesi <laughs> gerekiyor. Ee, ve şey, bir kıza aşık olduğu için garip bir çalışma grubu kuruyor. İlk gün sınıfta bulun.
Sırf kızı etkilemek için bir İspanyolca çalışma grubu kuruyor.
Evet, sırf onun için kuruyor. Ve çok değişik e, tip toplanıp böyle bir sohbete başlıyorlar.
Ya evet. Hiç birbiriyle alakası olmayan bir grup sahiden İspanyolca çalışacaklarını zannederek toplanıyorlar.
Hı, evet, zannederim.
Ve herhalde bu şekilde bu grup devam edecek.
Devam ediyor, evet. İki, iki bölüm izledim ben. Sen de birinciyi izledin.
Ben henüz birincisini izledim.
Ya keyifliydi ve şey, sohbet o kadar garip gelişti ki ben çok sevdim. Yani birden işte herkes kavga edip birbiriyle birden ya da birbirini çok sevdi falan böyle bir yandan.
Evet. Elektrikleri tuttu <laughs> arkadaşların.
Evet.
Dizi
Ee, tanıdık kim var? Chevy Chase var dizide.
ki ben Chevy Chase'i pek sevmem. Sen sever misin?
Ha, ben severim. <laughs> Evet, severim.
<laughs> Bilmem. Bana birazcık soğuk ama yani burada o filmlerindekine pek benzemiyordu zaten yani.
Hı hı.
Bilmem, belki de severim burada.
Hı.
Hmm.
Başka ne anlatılabilir? Yani tipik N B C komedisi aslında, yani çekimler, renkler falan her şey belli.
Kesinlikle öyle.
İlk defa Facebook'ta yayınlanmış bedava <laughs> olarak. Orada izlemiş herkes. Sonra e, yayına çıkıyor. Kendi siteleri var. greendale community college nokta com diye.
Süper.
E, yani şey, üniversite sitesi ama işte lise sitesi gibi hazırlanmıştı. Nasıl kayıt alınır falan var ama çok da yani viral bir site değil. Yani çok bir özelliği yok ama ekleyelim yani.
Yani çok şey, evet, gene de bulunsun.
Bunun dışında sevdik, eğlenceliydi.
Çok, evet, yani çok özellikle üzerine duracağım şey, yani insan yok, özellikle şunu şuradan tanıyorum diye ilk anda Chevy Chase dışında aklıma gelen ama gene de aşina suratlar görüyoruz yani sonuçta bir sürü dizi izleyen insanlar olarak.
Evet. Evet. Keyifliydi.
Bunu kesinlikle yani değişik bir komedi arıyorsanız son zamanlarda izlemek için tavsiye edebileceğimiz dizi, dizi diye aldık hemen bölümün başına.
Evet, hoş. Evet.
Bundan sonra ise bir dramaya geçelim dedik. The Good Wife diye bir e, drama başladı.
Evet. C B S'in draması.
C B S'in draması. Burada E R'dan tanıdığımız bir e, Julianna Margulies e, var.
Hmm, Julianna Margulies geliyor. Ve de The mister Big var.
Evet, <laughs> mister Big'le açılış yapıyor Chris Noth'la.
Ee, evet, Chris Noth.
E, öyle ümit vadeden bir ikili gibi olmuş oldu. Alicia Florrick kahramanımızın adı. İlk bölümde e, politikacı olan eşinin işte kendisini aldattığını öğrendi ve bunun bir evet ve bunun bir basın toplantısıyla açıklandığı bir sahne görüyoruz.
Hı hı. Savcı aslında.
O şekilde açıklanıyor ve hatta işte bir e, incelik eklemişler. E, bu Alicia'nın daha sonra işte e, geri döndüğü mesleğinde onun mentoru olacak kişinin arkasında Hillary Clinton'ın fotoğrafı var falan, öyle bir şey var.
Hı. Evet, evet.
Böyle bir ihanete uğradıktan sonra nasıl bir yol takip ediyor?
Ee, e, işte şey yani tabii ki yalnız kalıyor, kocası hapse giriyor ve kadın yani tüm avukatlık mesleğini bırakıp on beş yıldır evde oturuyormuş.
Evet.
Avukatlığa geri dönüşü var. Hukuk dizisi tabii ki. Yani diğer tüm diziler gibi dava görüyorsunuz.
Yani evet. Da,
Ee, ilk bölüm keyifli çünkü öyle çok başarılı bir dava süreci geçmiyor.
<laughs> evet.
Her yerden farklı olarak.
Bir de kadının adapte olma süreci var.
Evet, adaptasyon süreci var.
Hem işe sonradan dönmesi hem işte genç, etrafında gençler var.
Hmm, evet.
Onun biraz yaşının daha ilerlemiş olmasıyla ilgili işte zorluklar çıkıyor karşısına filan.
Hı. Onun dışında yani sadece bir de şey var. In Treatment'ta Jake vardı. O da o, evet, Alicia'yı işe alan kişi oynuyor.
Evet.
Bilmiyorum, severseniz eğer.
Bir sürü bir sürü yani Sports Night falan diye bir dizide de görmüştük kendisi.
Evet, ben çok sevdim diziyi. Evet.
Ben de çok sevdim diziyi. Yani avukatlık dizisi, yani mahkeme dizisi seviyorsanız ve de işte bunu öyle çok ağır ve karanlık işleyeceklerini zannetmiyorum ben şahsen.
Evet. Evet.
Oyunculuk zaten çok iyi. Chris Noth ama e, konuk diye yazdı başında.
Hmm.
Yani herhalde çok uzun ömürlü olmayacak mı?
Yani bakalım.
Bir süre gidecek gibi herhalde.
<laughs> Evet.
Şimdi hapiste ziyaret etti onu.
Evet.
Çıkacak herhalde o şekilde biraz bulunacak ama bilmiyorum. Ama oyunculuk iyi. Diğer pek çok yerden tanıdığımız sima var. Dediğim gibi mahkeme ortamını seviyorsanız dizilerde bayağı hoşunuza gidebilir.
Kesinlikle izlenebilir. Evet. Diğer bir dizimiz de Modern Family.
Biz bunu da önerdik.
<clears throat> Bu da yine komedi dizisi.
Evet.
Ee, hatta mockumentary yani işte.
Ofis gibi.
Evet.
<laughs> Ofis demesem içim rahat etmez.
Aynen. Evet, ama biraz da garibi galiba, bilmiyorum.
<laughs> Ofis gibi.
Çok keyifli bir dizi.
Evet, biraz.
A B C'den geliyor.
Evet, A B C'nin bu sezon çok güzel dizileri var.
Evet.
Ama A B C'nin dizi iptal etme gibi kötü bir huyu da var biliyoruz. <laughs> O yüzden belli olmaz ne olacağı ama çok güzel dizilerle geldi. Modern Family de onlardan biri.
Burada da e, kim var?
Çok tanıdık sima var, sen söyle.
Evet, Al Al Bundy geri dönüyor.
<laughs> Ben de var. <laughs> Ed O'Neill süper adam.
<laughs> Ed O'Neill. Evet.
<laughs> Gerçekten süper.
<laughs>
Ve herkesi tanıyoruz onun dışında. Ya biz de biz biz diye bahsediyoruz ama yani dizi seven çoğunluğun tanıyacağını tahmin ediyoruz.
Evet.
İsim isim saymayalım. Gördüğünüz zaman tek tek belki izlemediyseniz sürpriz olsun.
Evet, hepsini.
Aa bu da varmış, bu da varmış diye.
Hı hı.
Üç, üç ailenin e, ayrı ayrı maceralarını görüyoruz.
Hı. Evet. Ve belgesel gibi izliyoruz. Bir yandan da yaptıkları işte işlere de yorum yapıyorlar. Ee, bir aile mesela ilkini anlatayım.
Evet.
Şey, e, genç eş var ve üç çocukları var. Mesela baba cool olmaya çalışıyor ama inanılmaz rezil oluyor yani sürekli.
Çok fena, çok fena. <laughs>
Anne de klasik böyle çok e, tedirgin, her şeyle ilgilenen bir anne.
O da
Ve diğer aile de işte hepsi birbirine bağlantılı zaten.
sonunda bağlantıları çıkıyor zaten ortaya. Herhalde bu şekilde ilerleyecek yani.
Evet.
Ama yine şeyde olduğu gibi, Community'de olduğu gibi bana verdiği his çok alakasız tiplerin gene bir araya gelmesi oldu.
Evet, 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 evet. Bir de çok garip sohbetler dönüyor tüm dizi boyunca. İşte gay bir çift var mesela, çok böyle dramatikler birisi falan.
<laughs> Harika, o çok <laughs> çok komik.
Çocuk e, evet evlat ediniyorlar ve o harikaydı yani hikaye.
Vietnam'dan bir çocuk evlat edip geliyorlar.
İşte babalarına, babalarının karşılarına çıkması çok komik oluyor.
Evet.
Onun dışında bir de işte Alban, Albandi demekten nasıl vazgeçeceğiz bilmiyorum da Jay, buradaki karakterin adı hiç benzemiyor.
<laughs> Bilmiyorum. Ama hiç benzet yani evet çok farklı ve evet değişmiş çok.
Zaten fizik olarak da artık yani aradan çok yıllar geçtiği için hakikaten benzemiyor.
Evet. <laughs> Çökmüş.
Birazcık çökmüş ama tabii süper. Bunların birbiriyle yani bir araya geldiği ortamlar dizinin ne kadarını kapatacak bilmiyorum. Yani birlikte mi ayrı ayrı mı sürecek bilmiyorum ama çok beğendim.
Hı. Göreceğiz. Küçük bir de evet Frasier yapımcı ve yaratıcıları.
Frasier'la Frasier'la Just Shoot Me'nin yaratıcılarından gelmiş bu da. Dolayısıyla ikisi de sağlam dizi.
Hı hı. Bakalım.
Yani bunu da çok tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla tavsiye ettiğimiz dizilerle <laughs>
Evet bu sefer üç tavsiye ettiğimiz dizi oldu yani.
demek ki nasıl vakit bulacağız bunları <laughs> seyretmeye onu, onu bilmiyorum.
Hı, sezon biraz hızlı geçecek ki evet, daha da anlatmaya devam edeceğiz.
Ama dizi biri başlar biri biter. <laughs> Evet, şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.